Altında iş yeri olan bina yıkılır mı? Balıkesir'de meydana gelen altı nokta bir büyüklüğündeki deprem bir canı hayattan kopardı. Ünlü oyuncu Eylül Tumbar'ın amcası vefat etti. Depremde yirmi dokuz kişi yaralanırken on altı bina yıkıldı, on üç binada ağır hasar var. Sındırgı merkezde yıkılan ve enkazdan çıkarılan dört kişiden birinin hayatını kaybettiği binada dikkat çeken bir detay vardı. Binanın altında eczane olması acaba kolonlar mı kesildi iddiasını gündeme getirdi. Peki altında iş yeri olan bina yıkılır mı? Gelin uzmanına soralım.
Evet, Balıkesir Sındırgı'da altı nokta bir büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. Komşumuz Balıkesir'de vefat eden bir vatandaşımız ve yaralılarımız var. Vefat eden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Hatırlarsınız yakın zamanda aynı büyüklükte komşumuz İstanbul'da, bugün de komşumuz Balıkesir'de bir deprem gerçekleşti. Yani deprem Bursa'mıza diyor ki, geliyorum ben kentinizi dönüştürmeden sizler bir an önce şehrinizi bana karşı dirençli hale getirin. Bu sebeple yapı stoğumuzun ne kadar sıkıntılı olduğu her depremde ortaya çıkıyor ve İMA Bursa Şubesi olarak defaatle söylediğimiz gibi yapı stoğu envanterini bir an önce gerçek manada sahada yapacağımız çalışmalarla bilimsel olarak ortaya koyalım diyoruz. Ve kentsel dönüşüm stratejimizi bu yapı stoğu envanteri üzerinde göçecek binalara odaklanarak yapalım istiyoruz. Bu sebeple üzerimize çok büyük bir görev düşüyor. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapı stoğu envanterimizi çıkarıp göçme riski taşıyan binalarımızı belirleyip planlamasını bir an önce yaparak beş yıl içerisinde vatandaş inisiyatifine gerekiyorsa bırakmadan kamu eliyle bu binalarımızı dönüştürelim ve Bursa'da beklenen olası depremde can kayıplarından bahsetmeyelim istiyoruz. Ee, çok çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Balıkesir'de yıkılan bir binamız Konya'da olduğu gibi e, yeni binalarımızdan altında eczane olduğu e, ve bu binada bir kolon kesmenin gerçekleştiği iddia ediliyor. Şu an araştırılıyor. Evet, bu tarz binalar Bursa'mızda da oldukça fazla. Bu sebeple diyoruz ki doğru projelendirip, doğru denetleyip, doğru yaptığımız binalarda bile sonrasında vatandaşların ticari kaygılarla yapmış olduğu müdahalelerle betonarme sistemlere birçok zarar ve hasarlar verilebiliyor. Bu sebeple çok acil muayene sisteminin de ülkemizde yaptırım haline gelmesi ve kurallaşması gerektiği bizim en önemli önerilerimizden. İMA Bursa Şubesi olarak bu konuda çok önemli bir önerimiz var. Diyoruz ki bunlardan bir tanesi şu olabilir. Tapu satışlarına D A S zorunluluğu olduğu gibi her tapu satışı öncesi e, bağlı olduğu ildeki inşaat mühendisliği odasından e, satış öncesi statik projeye binanın uygun olup olmadığı, bir hasar verilip verilmediği e, raporu istensin ve satış böyle gerçekleşsin. Emin olun bu yaptırım geldiğinde hiçbir vatandaşımız e, tapusunu devredemeyeceği kaygısıyla bu tarz binalarımıza zarar veremeyecektir. Bu çerçevede tekrar yineliyoruz. Doğru proje, doğru fizibilite, doğru imalat, doğru denetim e, ve doğru kontrolle şehirlerimizi bir an önce dirençli hale getirelim. Hiç vakit kaybetmeden ortak akılla, sağlam bir iradeyle Bursa'mızı bir sonraki deprem yaşandığında şehirlerimizde can kayıplarından bahsetmediğimiz günlere evrilelim.